Birlik Başkanı 27. saatin sonunda alana geldi ancak baro başkanlarımız girmesine izin vermiyor.
Polis açma barikatı.
Provoke etmeyin Metin Bey.
Provoke etmiyorum arkadaşlar. Hepinize geçmiş olsun demeye geldim.
Çok teşekkür ederim. Sayenizde oldu bunlar.
Sayemde olmadı ama birliğimizi bozduğumuz için olabilir.
Evet. Olur olur.
Hepinize geçmiş olsun.
Birliği siz bozdunuz.
Öyle sanıyorum ki bu çözülecek.
Çözülüyor, merak etmeyin. Sizden sebep.
Çözülüyor, merak etmeyin Sayın Başkan.
Size ihtiyacımız yok bizim.
Çözülüyor. Gölge etmeyin Sayın Başkan.
Dün çözseydiniz bunu.
Siz gölge etmeyin.
Size ihtiyacımız yok.
Dün çözseydiniz.
Gölge etmeyin siz.
Biz
Ben 70 yaşında adam minibüsle yattım bu akşam. Yazıktır be. Yazıktır, günahtır, ayıptır.
Baroları terörize ederek bu noktaya getiren sizsiniz.
Tamam, güle güle. Allah'a emanet ol.
Senin yüzünden bunlar, senin yüzünden.
Keşke
Size rağmen baroları böldürmeyeceğiz. Size rağmen baroları böldürmeyeceğiz.
Eyvallah. Biz baroları
Bunu iyi bilin.
Siz dün niye bizi gelip burada
Siz böldünüz, siz.
Böldürmeye
kurtarmadınız da şimdi yapıyorsunuz?
Siz bu noktaya getirdiniz.
İstemiyoruz, alıştık yapmaya.
Ama başaramadınız.
Rol çalmayın, evet.
Bırak bırak artık, yeter ya.
Buraya gelerek bizimle beraber olan tüm baro başkanlarına selam olsun.
Ya ne uğraştınız siz?
Susmadı, susma.
Susmayacak.
Savunma susmadı, susmayacak. Savunma susmadı, susmayacak.
Susmadı, susmayacak. Savunma susmadı, susmayacak. Savunma.